Karanlık İzler kanalından herkese selamlar. Bu videomda en sevdiğim 8 tane dünya klasiğini anlatmaya çalışacağım. Önerilerde de bulunacağım tabii ki bu aşamada. Bir önceki videoda 8 tane Türk klasiğini, Türk eserlerini, Türk romanlarını anlatmıştım. Herhalde ben çok fazla yerli okumadığım için onda pek zorluk çekmemiştim ama dünya klasiği denilince birazcık kafam karıştı. Kitapları seçerken çok zorlandım, onu söyleyebilirim. Hani işte bir yazardan iki kitap olmasın dedim bu listede. Onları eledim. İşte bazı yazarlar vardı. Yok onu sonradan çıkarttım falan böyle. Bayağı bir zorlandım. İnsan hani böyle şey de yapıyor. Benimsiyor <laughs> kitapları. Bak bu olmalı falan diyorsunuz. Tabii yine 8'den geriye doğru sayacağız. Yanımda görüyorsunuzdur. Birazcık hacimli kitaplar oldu bunlar, dünya klasikleri. Ama ben hacimli eserleri okuyup içine girmeyi daha çok sevdiğim için daha çok etkilemiş olabilirler. 8'den 1'e doğru giderken tabii ki etkileyicilik açısından ben ele aldım. Hani kafamda bir puanlandırma yaptım. İşte bir tabii ki daha büyük, daha etkileyici olmuş bende. Dilerseniz geçelim, hangi kitaplar var. Sizin 10 listenizi veya 3 listeniz de olabilir. İşte ilk 3 kitap. Onları yorumlara yazabilirsiniz. Üzerine konuşabiliriz. Son sırada diyorum ama 8 kitap bence çok iyi yani. İdeal bir liste. Salman Rushdie'nin Gece Yarısı Çocukları kitabı var. Bu Metis Yayınlarından çıkmış, 500 sayfa. Bu kitabı almadan önce şöyle bir önerim olsun size. Can Yayınlarından almayı tercih edin. Can Yayınları'nda 700 sayfa falan. Bunda puntolar çok küçük. Metis'in bazı böyle kitapları var. Okuması zor. Gözü yoruyor açıkçası, onu söyleyebilirim. Salman Rushdie'yi ve Gece Yarısı Çocuklarını niye seçtim? Bir farklı bir anlatım tarzı geldi bana. Okuması bazı yerlerde hafif bir yorar gibi oldu ama bazı yerlerde de çok acayip merak ettim. Karakterler zaten çok ilginç. Onu söyleyebilirim. Hindistan doğumlu Salman Rushdie. Kitabı okurken bu Hintli havayı da alabiliyorsunuz. Tabii kendisi Hindistan'dan çıkmış, farklı yerlerde yaşıyor. Salman Rushdie'den okumuş olduğum ilk kitaptı. Beni çok etkiledi. Bu da birazcık dönemsel bir romana benziyor. İşte böyle dedesinden falan başlıyor. Sonra baba hafif çocuğa doğru geliyor. Böyle anlatım tarzı basamaklı gibi. Ama çok ilginç şeyler de vardı. Doğaüstü şeyler de var kitapta. Tavsiye ederim. Şahane bir anlatımı var. Onu söyleyeyim ben size. 8. sırada Gece Yarısı Çocuklarıyla Salman Rushdie vardı. Hemen 7. sıraya geçelim.
7. sırada Franz Kafka'nın Dava kitabı. Ben Şato'yu falan da okudum, Dönüşüm. Fakat Dava kitabı bir bilinmezlik açısından beni çok etkiledi. Yani kitabı okurken işte bu adam niye suçlanıyor? Adam kendisini de suçluyor bir yerde. Spoiler olmasın da. Yani düşündüm, taşındım, kafam karıştı, kitap bitti, hala sorular var falan filan ama akıbeti uzun sürdü bende. Tesiri çok uzun sürdü. Kafka'yı zaten çok seviyorum. Kendisi de memur kökenli. Müthiş kitap. Şato ve Dönüşüm kitaplarını da alabilirdim bu listeye ama Davayı daha çok sevdiğim için Davayı aldım. Neyin davası, kimin davası ve bu dava nasıl sonuçlanacak diye kitabı bitirmiştim. Çok iyi bir kitap arkadaşlar. 7. sırada Franz Kafka ve Dava. 6. sıraya geçtik. Burada iki tane ağır eser var. Monte Cristo Kontu, Alexander Dumas veya Dumas, farklı söylüyorlar. Fransız bir yazar. Bu herhalde 1600 sayfa mıydı? Öyle bir şeydi. Hani tam hatırlamıyorum sayfa sayısını. Fakat şöyle tutmaları da bayağı zor. Ağır, hacimli eserler. Şöyle tutayım. Monte Cristo Kontu benim okumuş olduğum sayfa sayısına göre en akıcı kitaplardan bir tanesi. Belki de ilkiydi. Ondan dolayı da bunu seçtim. Filmini falan da baktım da filmiyle kitap arasında uçurum var arkadaşlar. Hani iki tane filmi çekilmiş. Ben sonrakini izledim. Yılını hatırlayamıyorum ama kitap çok akıcı. Sayfa sayısı sizi korkutmasın. Bence Rus klasiklerinden daha hızlı okunuyor. Daha akıcı. Onu söyleyebilirim. Yani mesela Dostoyevski, Tolstoy, işte Goncharov, bunların eserleri de çok iyi ama Alexander Dumas'ı okurken gerçekten merak ediyorsunuz ve akıp gidiyor sayfalar. Ağır noktalar çok yok. Özellikle ikinci cildi ben çok beğendim. Alexander Dumas'ın 3 Silahşörlerini de okumuştum bundan önce. Bir tane Saint Germain Şövalyesi diye bir kitabı var. Böyle hacimli 1100 sayfa falan. Tamamlayamamış, vefat etmiş, hastalanmış son dönemde. Adam tamamlayamamış, 1100 sayfa yazmış. Arkadaş tamamlasan ne olacak? 2000 sayfa falan mı? Bu da öyle. Hani bazıları şey diyor işte o dönem telif muhabbetleri vardı işte ne kadar çok sayfa yazarsa veya yayarsa onu daha çok para kazanıyor falan ama edebi açıdan incelediğimizde gerçekten çok iyi. Sadece bir Müslümanlıkla ilgili bir kısım vardı. Onu ben kendim çıkardım. Çok kişi katılmadı bana. Orası birazcık beni rahatsız etmişti. Onun dışında müthiş bir serüven, müthiş bir kitap. Olay örgüsü zaten çok şahane. Monte Cristo Kontu. 6. kitabımız buydu. 5'e geçtik. Bunların hepsi romandı fakat tür olarak farklı dediğim kitap buydu. Huzursuzluğun kitabı, Fernando Pessoa, Portekizli yazar. Bu bilindiği üzere Pessoa öldükten sonra sandığı açılıyor ve içinden çıkıyor farklı isimlerde farklı yazılar mevcut. Onlar birleştirilmiş. Pessoa gerçekten felsefi anlatı tarzında çok iyi şeyler yazmış bu kitabında. Beni çok etkiledi. Ben birazcık da böyle karamsar, kasvetli eserler okumayı seviyorum. Belki ondan dolayı da ekstra sevmiş olabilirim bu kitabı. Özellikle Saadettin Özen'in çevirisini de ben çok başarılı bulduğumu söyleyebilirim. Böyle okurken bir çeviri eser değil de sanki yerli bir eser okuyorsunuz ki böyle felsefi bir metinde, hani bir roman değil, bir anlatı tarzında ilerliyor. Ben çok beğendim, tavsiye ederim. Bu da hacimli gibi gözüküyor ama yani bunu mesela bir roman gibi değil de 675-676 sayfa civarında bir şey. Bunu birazcık yayarak okuyabilirsiniz. Zaten birbiriyle bağlantı olmayan sayfalar çok fazla mevcut bu kitapta. Ondan dolayı böyle bir kitap okurken onun yanına alabilirsiniz. Ara ara okuyun. Sizi çok fazla yormaz ama etkiler, onu söyleyeyim. Bu kitabımız da böyleydi. Çok sevmiştim. 4'e geldik. 4'te kim var? Tahmin edin demeyeceğim çünkü gösterdik. Canetti'nin Körleşmesi. Bütün bence böyle kitap okumayı seven insanların, bütün demeyeyim de kitap okumayı seven insanların çoğunun seveceği kitap diye düşünüyorum ben. Çünkü Doktor Keen karakteri var. Evine kapanmış, münzevi tarzda yaşayan bir profesör. Sinolog, Çin diliyle uğraşıyor. Böyle bazı yarım kalmış veya bazı bölümleri silinmiş eserleri tamamlıyor evinde. 3000'den fazla kitaplığı var. Daha doğrusu 3000'den fazla kitabı var evinde. Müthiş bir kitaplığı var. Onun serüvenini görüyoruz. 3'e ayrılmış. Bu kitabı farklı bir videoda da Uygar Atasoy'la beraber konuşmuştuk. Tavsiye etmiştim. Çok fazla kitapların konusuna girmiyorum bu açıdan. Müthiş bir kalem Canetti. Bütün kitap sever arkadaşlara bunu öneriyorum. Belki okuması diğerlerinden bir tık zor olabilir. Onu söyleyebilirim. Ama ben çok beğendim. Canetti'nin birkaç kitabını daha aldım. Onlar da okunmayı bekliyor. İnşallah onları da okuyacağım. Canetti de böyleydi. Şimdi 3'e geldik. 3, ilk 3 tabii ki. Burası önemli. Thomas Bernhard, Odun Kesmek. Böyle 120-140 sayfa civarında bir kitap. Beni çok etkiledi arkadaşlar. Ben Beton'u okumuştum ilk Thomas Bernhard'dan. Fakat Odun Kesmek çok çok eğlenceli bir kitap. Eğlenceli diyorum çünkü şöyle, mesela 80. sayfaya kadar Odun Kesmek kitabında 80. sayfaya kadar berjer koltuk kelimesi en az belki 80 kere geçiyor. Fakat belli bir noktadan sonra artık siz o berjer koltuğu duymak istiyorsunuz, görmek istiyorsunuz. Yer yer güldüm. Ama güldüm derken sert bir eser, onu da söyleyeyim.
<clears throat> Odun Kesmek ismini neden verdiğini de kitabın sonunda açıklıyor. Thomas Bernhard'la ilgili bir videom da var. Ona da bakabilirsiniz. Beton ve Odun Kesmek kitabını anlatmaya çalıştım kendimce tabii ki. Yani böyle bir 10 dakika 5 dakikada Thomas Bernhard'ı veya diğer göstermiş olduğum yazarları anlatmak tabii biraz tam karşılamıyor ama olsun, elimizden geldiğince birilerine ulaştırma hedefi güdüyoruz. Odun Kesmek şahane bir kitaptır. Bilinç akışı tekniği uygulanmış. Tek paragraf. Ama yani içine girince bu eserde gerçekten alıp gidiyor sizi. Berger koltuk koltuk diye bitirdim. Hatta şey demiştim işte, kapakta da var Berger koltukta. Şöyle göstereyim. Neden bu adam kitabın ismini Berger Koltuk koymamış? Çok enteresan ve süper bir kalemdi. Şimdi geldik ilk ikiye. Ben çok düşündüm ilk ikiye neyi seçelim? İşte o kadar kişiler var. Biri bence tahmin ediyorsunuzdur beni bilenler. Ama mesela Saramago yok bu listede. Saramago benim en sevdiğim yazar. Eserlerinin çoğunu beğendim fakat listeme almadım. Onu da şöyle söyleyeyim. Çok etkileyici bir yazar ama onun eserleri biraz daha bu, nasıl diyeyim, okuduğum kitaplara göre biraz daha etkileyiciliği bir tık daha aşağıda, onu söyleyebilirim. Ama onda da şöyle bir şey var. Eserlerin çoğu iyi. Hani mesela bazı eserlerin bir eseri kötü, biri iyi. Yani kötü iyi derken onu kendimize göre yorumluyorum tabii ki. Esere kötü demek, iyi demek birazcık garip geliyor biliyorum. Ondan dolayı Saramago'yu almadım. İlk ikiye aldığım kitap içime sindi, onu söyleyeyim. İkinci sırada kim var? İki baskısı var bende, iki çeviri. Kör Baykuş, Sadık Hidayet. Ben Behçet Necatigil çevirisiyle YK'dan okumuştum. Geçenlerde de bir inceleme kitabını sipariş verdim Doğu Kitabı Evi'nden. Kör Baykuş incelemesi diye sipariş verdim. Fakat çeviri geldi. Çok enteresandı. Bir kere daha okuyayım dedim Kör Baykuş'u. Hatta şeyi çok beğendim ben arkadaşlar. Yani bunun çevirisi de güzelmiş. Ben beğendim. Farsça aslından Behruz çevirmiş. Şöyle girişte bir şey var. Benim çok hoşuma gitti. Size de mesela okuyayım orayı. <clears throat> Bunu çevirmen kendisi yazmış. Yani Sadık Hidayet'e ait değil. Diyor ki zamanla acıya dönüşen anı anı değildir ve zamanla anıya dönüşen acı da acı değildir demiş. Bir de çeviriyi birine ithaf etmiş. Orası da çok güzeldi. Kitabın başında ön sözünde Sadık Hidayet'in intihar notu var. Ben bunu okumamıştım. Şeyde de Kör Baykuş'ta da yoktu bu intihar notu.
Yani intihar notunun sonunu okuyacağım. Ondan önce de bir kısım var. Orası da beni etkiledi. Hoşuma da gitti. Orayı da bir okuyayım. Biraz uzun gibi ama inşallah sıkılmazsınız. Şöyle diyor. Benim bu mazimin ya da yaşam biçimimin kayda değer hiçbir yanı yoktur. Ne manalı bir olay var içinde ne de herhangi bir önemli bir diplomam veya bir okulda göz kamaştırıcı öğrenciliğim olmuştur. Üstelik tam aksine durmadan başarısızlıkla karşılaşmışımdır. Çalıştığım kurumların her zaman müphem ve adı sanı belli olmayan bir elemanıydım. Müdürlerimse çalışmamdan kan ağlardı. Öyle ki istifalarımı çılgınca bir mutlulukla kabul etmişlerdir. Genel olarak çevrenin bana olan yargısı işe yaramaz, boş vermişin teki diye olmuştur. Belki de gerçek budur demiş Sadık Hidayet ve intihar notundan önceki son notu da şöyle. Gittik ve sizi kalbinizden kırdık. Kıyamette görüşmek üzere demiş Sadık Hidayet. Ben Sadık Hidayet'in tiyatrosuna da gittim. Sermet Yeşil oynuyor. Bu biliyorsunuz virüs muhabbetinden dolayı tiyatroların çoğu iptal oldu ama virüsten daha sonra Sermet Yeşil'in Kör Baykuş oyununa gidin. Bir filmi de var. Ben İran edebiyatına, İran müziğine, İran kültürüne de birazcık ilgiliyim. Gerçekten hoşuma gidiyor. Kapalı bir atmosfer gibi geliyor ama kasvet, melankoli bu kitapta da öyleydi. Hani bitirdikten sonra gerçekten derin düşüncelere dalıyorsunuz. Sizi çok etkiliyor. Yer yer böyle hafif bir ya acaba niye öldü falan demiyorsunuz. Çünkü zaten adam kendiliğinden değişik bir ruhi duruma geçiş yapmış. Sadık Hidayet benim en sevdiğim yazarlardan bir tanesi. Ve 1'e geldik. Bir kim olabilir? Düşünün. Ama çoğunuz tahmin etmiştir. Hatta beni izliyorsanız hemen Uğur şu şu diye videonun karşısında belki sesleniyorsunuzdur. Dostoyevski, Karamazov kardeşler. Ben Suç ve Ceza'dan sonra okudum bunu ama yani Karamazov kardeşler bende yeri çok ayrıdır. O Engizisyoncu bölümü, Büyük Engizisyoncu diye geçiyor. Orası. Onun dışında kardeşlerin durumu, Dostoyevski'nin psikolojik tahlilleri, hatta birisi şey yazmıştı Ekşi Sözlük'te, ben kısmen katılıyorum. Dostoyevski'nin edebiyat dünyasındaki peygamberliğini ilan ettiği romanı Karamazov Kardeşler'dir demiş. Çok iddialı ama bence çok iyi bir yaklaşım. Müthişti. Ben 1026 sayfa falan bu kitap ama bitti. İki kere okudum. Onu da söyleyeyim. İleride bir kere daha okurum. Bence Suç ve Ceza, bak tekrardan söylüyorum. Çoğu kişi katılmıyor bana ama Suç ve Ceza kitabı bu kitabın bence bir bölümünü oluşturur. Yani o kadar iddialıyım. Okumayanlar korkmasın, başlasınlar. Yani şu var.
Suç ve Ceza'ya göre biraz daha parçalı bir roman. Bu parçalı roman ne demek? Bunu da sanki literatüre ben koyacakmışım gibi. Birazcık bütünsellikten uzak, kardeşleri ele aldığı için kopabiliyor roman okurken. İşte bir kardeşe atlıyor, bir kardeşe atlıyor, birine atlıyor. Sonra bir olayı anlatıyor. Sonra tekrardan kardeşlere dönüş yapıyor. Ve böyle okurken böyle bir parça hissi oluşuyor. Suç ve Ceza'da o yok. Ondan dolayı Suç ve Ceza'yı daha çok beğeniyorlar bence. Bu benim kendi çıkarımım. Birinci sırada Karamazov Kardeşler var. Şahane kitap Karamazov Kardeşler. Bunu tavsiye ediyorum. Bu listeye girebilecek ama okumadığım kitaplar var. Onlardan da bahsedeyim. Bazı arkadaşlar şey demiş olabilir. Uğur, Tolstoy'un Savaş ve Barış'ı, Victor Hugo'nun Sefilleri neden listede yok? Veya Tolstoy'un Anna Karenina'sı. O üç eseri de okumadım arkadaşlar. Ama bu aralar biliyorsunuz evdeyiz genelde. Dışarıya çıkamıyoruz. O üç eseri de hacimli olmasına rağmen tabii arka arkaya değil ama okumayı planlıyorum. Özellikle Victor Hugo'nun Sefilleri beni merak ettiriyor, onu söyleyeyim. Daha sonrasında Savaş ve Barış'la Anna Karenina'ya da yer vereceğim. Onları okuduktan sonra belki listem tabii ki değişebilir. Onu da bilemiyorum. Belki hiç girmez. 8'e bile girmez. Şimdilik benden böyle bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Sizin de beğendiğiniz klasikleri, dünya klasiklerini yorumlara yazarsanız konuşuruz, sohbet ederiz. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın ve kitaplarla kalın.